Bugün Çarşamba Bilim Parkı'ndayız. Burada harika deney düzenekleri ve icatlar bizleri bekliyor. Ama ondan önce sizlere Dedemin Müthiş İcatları kitabını getirdim. Şimdi hep beraber dedemin müthiş icatlarına bakalım mı? İşte ben ve dedem. Dedem çok yaşlı ve çok zekidir. Bahçedeki tozlu atölyesinde müthiş icatlar yapar. Benim dedem bir mucittir. Bir gün dedeme bir mektup geldi. Mektupta şöyle yazıyordu. Saygıdeğer beyefendi, dünyanın en yeni ve en büyük icat yarışmasına davetlisiniz. Hayal gücünüzü kullanın ve birincilik ödülünü kazanın. Hep beraber düşünmeye başladık. Anneannemin aklına şöyle bir fikir geldi. Hayvanlarla konuşabileceğimiz bir telefon mu yapsan? İsmi de Müthiş Hayvanlarla Konuşma Telefonu olsun. Bir zürafayla sohbet ettiğini düşünsene, çok eğlenceli olur. Hmm, dedem biraz düşündü ve bu daha önce yapıldı dedi. Çift güverteli kırmızı bir uzay otobüsüne ne dersiniz? Son durakta biner. Uzayda günübirlik bir gezinti yaparız. Ayda piknik yapmak kim istemez? Hem manzarası da çok güzelmiş dedi dedem. Düşünmeye devam ettik. Dedeciğim, ben karda çok üşüyorum. Isıtmalı, zıp zıp zıplayan bir balon kostümü yapar mısın? Hem karda hiç üşümem hem de harika oyunlar oynarım. Dedem buldum dedi. Tüylü dönen mekanik kanatlar yapabiliriz. Binaların üzerinde uçar, bulutlarda dans eder ve kuşlarla arkadaş oluruz. Hem uzağa hem de çok yükseğe çıkabiliriz. Saat artık geç olmuştu. Aklımıza bir fikir gelmedi. Tam o sırada dedem buldum dedi ve ayağa kalktı. Koşarak atölyesine gitti. Hepimiz ne bulduğunu çok merak ediyorduk. Sabaha kadar atölyesinde biçti, çaktı, doğradı derken sabah olmuştu. Hepimiz dedemin icatını çok merak etmiştik. Bir battaniyenin altında kocaman bir şey vardı ama dedem bize ne olduğunu söylemiyordu. Nihayet yarış günü gelmişti. Dedem makinesinin son ayarlarını yaparken ben de biraz gezme kararı aldım. Ve yarışta pantolon ütüleme robotu, kendinden sabunlamalı bir küvet bile gördüm. Harika icatlar vardı. Sıra dedeme gelmişti. Dedem mikrofonu aldı. Bayanlar ve baylar, şimdi size hikaye anlatıp gösteren hem de koku veren hikaye robotunu takdim ediyorum dedi ve battaniyenin örtüsünü çekti. Robotun düğmesine bastı ve makineden çok güzel kokular gelmeye başladı. Hem hikaye anlatıyor hem de resimlerini gösteriyordu. Hikaye bittiğinde herkes dedemi alkışladı ve birincilik ödülünü kazandığını söylediler. Nihayet deneme sırası bana gelmişti. Dedem düğmesine bastı ve robottan bir duman çıktı.
Robot bozulmuştu. Dedem tüh dedi. Ama üzülme, ben sana bir hikaye anlatabilirim. Ve tüylü dönen kanatları olan, bulutların üzerinde gezen kızın hikayesini icat etti. Aslında robota ihtiyacım da yokmuş. Ve gözlerim uykuya dalarken benim harika, çok zeki, müthiş, tonton bir dedem var diye derin bir uykuya daldım. Şimdi kızımız uykuya dursun. Biz bu çok güzel bilim parkını dolaşalım mı?